Burak. Bugün Türkiye, Suudi Arabistan'a karşı savaşacak ve ayrıca müttefiklerle beraber nükleer bombalar da aynı şekilde bu senaryoda yer alabilecek. İlk olarak ikisi arasında gerçekleşecek olası bir savaşta Suudi Arabistan'ın yanında yer alacak ülkeler, petrolünde gözü olduğu için Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, Birleşik Krallık, Yunanistan, Mısır, İsrail, Arap Emirliği ve Umman olurdu. Türkiye'nin yanında yer alacak ülkeler ise Rusya, Çin, Pakistan, İran, Azerbaycan, Suriye ve Katar olurdu. Öncelikle Türkiye ve Suudi Arabistan arasında yaşanacak bir savaşta ilk saldırıyı Türkiye yapardı. Bunun için Türkiye, Katar'da bulunan askeri üssüne saldırı emrini vererek Türk askerlerini Arabistan sınırına yolladı. Suudi Arabistan ise karşılık olarak kendi ordusundan fazlaca asker yolladı. Sınırda çatışmalar başlayınca Arabistan asker sayısı olarak üstün olduğu için Katar'dan toprak almaya başladı. Durumu gören Türkiye ise İran üzerinden Katar'a asker yardımı yaptı. Böylece Türk askerlerinin yardımıyla güçlenen Katar, Arabistan'dan toprak almaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri ise müttefiki Suudi Arabistan'a F-35 savaş uçaklarını yolladı. Bunun üzerine Amerikan uçakları Katar'a doğru gelmeye başlamışken Türkiye hemen bölgeye S-400 hava savunma sistemini getirdi ve yerleştirdi. O sırada Amerikan uçakları Katar'a geldi. Fakat Türk S-400'leri Amerikan uçaklarını teker teker düşürdü. Böylece Türkiye Katar'dan ilerlemeye devam etti. Ancak Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki ABD'ye ait savaş gemileri hareket edip Katar kıyısına geldi ve füzeler atmaya başladı. Bölgedeki S-400 ise bazı Amerikan füzelerini havada patlatsa da çoğu Katar'a düşmeyi başardı. Türk askerleri batıdan ilerlemeye devam ederken İran Türkiye'ye yardım etmek için Basra Körfezi'ne savaş gemilerini sürerek Amerikan gemilerinin yanına yolladı. Durum bu olunca İran ile ABD bir deniz savaşına başladı. Bu savaş burada devam ederken Katar donanmasından bölgeye birkaç gemisini gönderdi. Böylece Amerika'nın filoları İran ve Katar'ın savaş gemileri tarafından tek tek bombalandı. Ancak o sırada İsrail ve Mısır donanmalarını Akdeniz'e sürdü ve Türkiye kıyılarına getirip füzeler atmaya başladı. Fakat Türkiye'nin kıyılarında yer alan Türk savaş gemileri savunma yaptı ve böylece Akdeniz'de sıcak bir gemi savaşı başladı. Derken Türkiye bölgeye F-16 savaş uçaklarını getirip tüm düşman gemileri havadan bombalamayı başardı. Bunun üzerine Türkiye Akdeniz'de bulunan savaş gemilerini İsrail ve Mısır'ın kıyısına getirerek bombalamaya başladı. Ancak İsrail Demir Kubbe adındaki hava savunma sistemini aktif hale getirince Türk gemilerinden gelen füzeleri imha etti. Fakat Mısır ise Türkiye'nin füzelerine bir çare bulamadı. Bu yüzden Türkiye Mısır'a karşı üstünlük sağladığından dolayı içi Türk askeri dolu kargo gemilerini kıyılara getirerek Mısır'a indirmeye başladı.
Ardından Mısır'ın kıyıları Türkiye tarafından hızlı bir şekilde fethedilmeye başlandı. Fakat İsrail rahat durmadı ve Mısır'ın kıyılarına savaş gemilerini getirerek Türkiye'nin bazı gemilerini bombaladı. Ardından ise Türkiye ve İsrail'in gemileri burada bir savaş yapmaya başladı. Akdeniz'deki uluslararası karasularda yer alan Rusya'nın savaş gemileri ise Türk gemilerini fark etti ve bunun üzerine müttefiğine yardım etmek için Mısır kıyısına gelerek Türk filolarıyla tek güç oldu ve ardından İsrail'in savaş gemileri teker teker patlatıldı. Türkiye Rusya'ya teşekkür mesajı iletti. Bu arada Mısır'daki Türk askerleri İsrail sınır hattı boyunca olan bölgeyi hızlı bir şekilde ele geçirdi. Ardından ise Türkiye Sina Yarımadası'nı tamamen Mısır'dan almayı başardı. Bu olaylardan sonra ise Mısır ülkesi savaştan çekilmek